Cesur Petshop Half Moon Betalar. Ama kuyrukları falan çok güzel. Tiger lepisteslere benziyor. Fiyatı çift.
Yani.
Yerli orandalar. Astronot balıkları. Oscar'lar.
Bunlar da üç yüz elli T L abi.
üç yüz elli T L. Blue Dragon'lar. Şöyle netlerse çok güzel balıklar. Dişiler de dolu maşallah. Şöyle. Adam Floorhorn. Şöyle iki tane ayrı ayrı.
Onlara da abi senden gelene üç bin lira yazalım. üç bin beş yüz lira normal satış fiyatları.
Normalde üç bin beş yüz lira adet fiyatı ama Hepsi Hobim kanalı selamıyla gelenlere üç bin T L. Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar bugün Cesur Pet Shop'tayım. Çanakkale'de merkezde, e, kordonun arka tarafında. E, bugün Furkan kardeşimizin canlılarını çekmeye geldim. E, Pet Shop'unu çekmeye geldim. Umarım beğenirsiniz. İlk defa geldiğim bir mekan. E, daha sonra tekrar geleceğim. Çok fazla balık çeşidi yokmuş ama bana göre yeterli sayıda balığı var. Buradaki takipçilerimin mutlaka uğramasını isterim. Bana kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler dostlar. Evet dostlar, videomuza başlıyoruz. Cesur Petshop iletişim bilgileri burada kardeşimizin, Furkan kardeşimizin. Şöyle girişte çok güzel Yunus balıkları var. Yansıma yapıyor. İçeriden çekeceğim. Onları sizlere göstereceğim. Sonra selam verip videomuza gireceğiz. Giriş yapmış olacağız. Bunlar da kafalı Yunusları kardeşimizin bu şekilde. Bunların fiyatı
Abi onlar satılık değil.
satılık değil. Tamam. Şöyle Eva'yı göstereyim. Şöyle Furkan kardeşimizi göstereyim.
Merhabalar.
Hayırlı işlerin olsun.
Hoş geldin abi, sağ olasın.
Kabul ettiğin için teşekkür ederim bizleri.
Ben teşekkür ederim abi.
Şöyle Eva'yı da göstereyim. Dükkanın neşesi Eva maskotu.
Maskotu.
Ne demiştim bunun türüne, ben çok anlamıyorum.
Doberman abi.
Ha, Doberman.
Kızıl Doberman diye geçiyor.
Kızıl Doberman maşallah. Çok keyifli. Yeri de çok güzelmiş. Şöyle devam edelim. Kardeşimizin her türlü pet canlınızla ilgili A'dan Z'ye her şeyi mevcut dostlar. Çanakkale'deki dostlar, gelecek dostlar. Yem, mama, kuru, yaş fark etmiyor. Her şey, aksesuarlar, motorlar, her şey mevcut. Şöyle e, kuşları öbür tarafta kendilerinin üretimhaneleri de var. Orayı da bir gün çekeceğim nasipse. Babasıyla tanıştım Furkan kardeşimizin. Ona da selam olsun buradan. Şöyle muhabbet kuşları dört yüz T L demişti ama bunlar farklı.
dört yüz abi.
Aynı mı yavru? Baban çünkü öbür tarafta konuştuk babanla. Bunlar farklı.
Abi onlar iki bin iki bin beş yüz.
iki bin iki bin beş yüz lira.
Show Jumbo diye geçiyor. Jumbo'lar var.
Show Jumbo. Çok güzelmiş ama bunlar maşallah. Şöyle öbür tarafta hamsterları, her şeyi mevcut. İkinci bir şubeleri daha var Çanakkale'de. Onun adresi ve buranın adresi Furkan.
Çok güzel abi.
Çok güzel. <laughs> Şöyle tam adres verelim Furkan da ondan. Şöyle oranda Japonları göstereyim ben bu arada. Şöyle timsah balıklarını göstereyim. Yansıma yapıyor burası. Ama balıklar çok güzelmiş. Adres. Ben şöyle göster gösterelim.
Evet abi.
Hiç okumaya çalışmayalım. Bu buranın adresi mi?
Bu buranın adresi, evet, İşkur'un karşısı.
İşkurum karşısı. E, Migros'un yanı diyelim. Burası. Diğer dükkan da Aynalı Çarşı'ya yakın.
Al abi buralara.
Onu da gösterelim şöyle. As birinci dükkan İbrahim abinin. Ben kendisiyle de tanıştım. Şöyle Çanakkale'deki kardeşlerimizi her iki dükkana da bekleriz. Orası çok müsait değildi, çekemedim. Yavru cikletler var burada. Şu şekilde kendi ürettiğiniz balıklar.
Onlar kendi ürettiğimiz balıklar.
Bunların fiyatı Furkan.
Abi bunlar ithal bin beş yüz.
İthal bin beş yüz lira. Şöyle yansıma da yapıyor ama yapsın. Timsah balıkları
Timsah balığım kalmadı abi, satımda bir taneydi o. E, Pegasus'lar var orada. Onlar da yüz elli T L.
yüz elli T L. Bir tane miydi timsah balığı?
Timsah bir taneydi abi, kırk santim civarıydı.
He tamam. Büyüktü. Şöyle. Pangasuslar da burada. Buraya geçecek olursak balon göz, torba göz Japonlar. Onların fiyatı
Abi dört yüz beş yüz.
dört yüz beş yüz. Buradakiler yüz elli lira Japon balığı.
Onlar yüz elli lira.
Burada beş yüz T L herhalde.
Onlar da beş yüz evet abi. Onlar yerli.
Yerli orandalar. Çok güzelmiş maşallah. Üzerlerinde yazıyormuş zaten fiyatlar. Kardeşimizi uğraştırmayalım. Bunlar da iki yüz T L. Şu üç renkli olan çok güzelmiş. Burada gene yüz elli T L Japon severler için. Buraya gelecek olursak buradakiler de iki yüz T L. Şöyle yakından çekeyim sizler için. Burada da fındık Japonlar var. Şöyle. Onlar da elli T L fiyatı var. Burada da aynı şekilde.
Bunlar oran da abi. Bunlar yerli. Şey düz, düz kuyruk diye geçiyorlar.
He. Bunlar bir ara Suriye Suriye Japonu diyorlardı.
Evet, Suriye Japonu diye geçen.
Aynen onlardan. Onların fiyatı da elli T L. Bunlar da oranda yavrusu. Bunlar da elli T L. Japonları bitirmiş olduk. Bu şekilde lepisteslere geçecek olursak H B White Lepistes
Şunu çıkartayım abi ben buradan.
değil mi?
Değil.
Aa, ne lepistesi bunlar?
Ice Blue diye geçiyor abi. H B White diyen de var da hani tam orijinal olan balık değil bunlar.
Ice Blue değil. Fiyatı çifti iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira çıktı abi.
Burası full, full gold lepistes.
Bunlar full gold.
Sapsarı maşallah.
üç yüz lira.
üç yüz T L çifti.
Şu şekilde full gold lepistes. Burası molly. Hem siyah hem sarılardan var karışık. Senin dediğin gibi yansıma illa yapıyor.
Evet abi, siyah olduğu için yansıma yapıyor.
Aynen, siyah olduğu için dışarıdan gün ışığını da alıyor. Onların fiyatı da kırk T L. Boyutlar gayet iyi. Fiyat da gayet makul. Şöyle gösterelim. Burada iki tane kalmış herhalde büyük. Burada yansıma yapmıyor. Şöyle gösterelim. Büyük boy. Molly altmış T L X large. Burada kerevit. Kerevitler var şu şekilde.
Onlar abi hep böyle akvaryumda birer ikişer kalan balıklar.
Kerevitler. Olsun, bir dahakine daha çok olduğu zaman inşallah gene çekeriz kardeşim.
İnşallah.
Gene bayağı balığım var.
Sağ ol.
Kerevitler iki yüz T L. Fiyatlar gayet güzel boyutlara göre. Şöyle kerevitleri de gösterelim. Buraya geçecek olursak panda çöpçüler.
Panda çöpçü abi.
Bir ara üretimini yapmıştım. Çok keyifli balıklar. Ben çok seviyorum. Onların fiyatı yetmiş beş T L. Bu şekilde saksı bitkiler.
yüz T L abi. Onlar bu tarafta. Zaten çekeceksin onlar.
Evet, aynen arkada. Tamam. Akvaryuma da koymuşsun. Onlar, bunlar transgenetik tetralar.
Transgenetik abi.
Onların fiyatı da elli T L. Şöyle transgenetik tetralar. Yine transgenetik tetralar. Bir büyük boylar. Bunlar yetmiş beş T L herhalde.
Evet abi.
Öyle yazmışsın.
Doğru.
Burada tam damızlık elma salyangozları elli T L.
Onlar elli T L abi.
Kocaman. Burada bunlar ne balığı? Tetra.
Abi orada siyah tetralar var. Siyah neon tetra diye geçen. Black tam black diye de söylüyorlar.
Hmm.
Ee, sonra onun içinde ne var başka? Raspora vardı. Kalmıştı Raspora. Raspora kalmamış abi.
Fiyatları tetraların
elli.
elli T L. Kılıç kuyruklar bu şekilde. Onlar da çok güzelmiş. Büyük boy kılıçlar yetmiş beş T L. Şöyle gösterelim. Şu şekilde neon tetralar, sürü balığı illa yansıma yapıyor, yapacak bir şey yok. kırk T L fiyatı var. Burada
Onlar da ithal zebra abi.
ithal zebralar
kırk T L.
ne kadar? kırk T L ithal zebralar. Rengarenk. Çöpçüler, komando ve albino çöpçüler bu şekilde. Büyük boy X large yetmiş beş T L onların fiyatı. Burada gene lepistes.
Oo, çok güzelmiş maşallah. Ribbon yani kurdele şeklinde erkekler. Onların fiyatı yüz elli T L herhalde.
Evet abi, adet fiyat.
Bu şekilde ribbon lepistesler. Burada sadece şu şey var, vatozla
Vatozlar var.
bir tane de elmas salyangozu. Vatozların fiyatı
Abi vatozlar yüz liradan başlıyor, yedi yüz elli liraya kadar vatozlar.
yüz liradan başlıyor, yüz elli liraya kadar vatoz var. Bu şekilde tetrazonlar. Bunlar neydi?
Onlar abi Pakistan Botai diye, Batıya diye.
Ne batiyaydı? Aha, Pakistan Batiya diye, Botiya diye geçiyor. Adı aklıma gelmedi bir an için. Onların fiyatı yüz T L.
Onlar yüz T L.
Tetrazonlar
Tetrazonlar altmış.
altmış.
Gülbahlar var içinde, onlar kırk T L.
Külbaplar kırk T L. Burada sadece Anubias var. Burada da
Orada da bir küçük boy vatozlar var.
vatoz ve bir tane de yavru. Herhalde lepistes yavrusu.
Evet, lepistes yavruları var abi. Birkaç tane daha var içeride.
Evet, birkaç tane. Aynen. Burada da lepistesler.
Orada Moscow Blue ve Moscow Dark Blue var.
Moscow Blue ve Moscow Dark Blue.
Onlar da çift iki yüz T L.
Çifti iki yüz T L. Bu şekilde. Burada da Pristella mı bunlar?
Yok.
Yok. Transgenetikmiş.
Transgenetik. Gene elli T L olanlar.
Transgenetik. Gene elli T L. Burada da
Orada da işte Moscow Dark Blue, Moscow Neon Blue'lar var. Onların üretimini ben yapıyorum.
kendin yapıyorsun üretimi. Bunlar satılık değil mi yoksa satılık?
Satılık satılık.
Ne kadar fiyatı Furkan?
Onların da tanesini yetmiş beş lira diye.
yetmiş beş lira. Burada da
Angel var.
şöyle. Burada yansıma yok çok şükür. Da kırk T L fiyatı var.
kırk T L onlar.
Burası yine neonlar.
Orada yeni gelen neonlarım var. İlaç attığım için bakteri biraz bozuldu.
Neonlar.
Onlar da otuz T L, on adet üzerinde.
otuz T L. Ve efsaneler. Şöyle onları göstereyim sizlere. Betalar. Çok güzeller maşallah. Şöyle. Cesur Petshop Half Moon betalar. Onların fiyatı
Onlar da abi üç yüz üç yüz elli T L ve dört yüz T L olarak değişiyor.
üç yüz, üç yüz elli, dört yüz T L. Şu şekilde köpük yapanlar var. Eşleşmeye hazır. Şu da çok güzel kendini sergiliyor maşallah. Şöyle onu da çekelim.
Burada astronot balıkları, Oscar'lar
Bunlar da üç yüz elli T L abi.
üç yüz elli T L. Büyük boy cikletler. Onların fiyatı
Abi bunlar koloni olarak satılır.
koloni olarak
Yani sarılar bin, beyazlar bin dört yüz.
sarılar bin, beyazlar bin dört yüz lira koloni alın.
İkisinde de birer erkek var içlerinde.
Birer tane de erkek. Şurada erkek maşallah çok güzelmiş. Devam edelim. Burada
Abi orada kedi balığı diye geçen bir tür ama bu onun özel türü. Şurada ismi yazıyor bak.
kedi balığı Sinotis Gold mu?
Evet.
Fiyatı da iki yüz elli T L. Kendisini de çekelim şöyle. Ama pipo filtrenin arkasına kaçtı. Çekemeyeceğiz. Burada yakışıklı adam Florhorn. Şöyle iki tane ayrı ayrı.
Onlar da abi senden geleni üç bin lira yazalım. üç bin beş yüz lira normalde satış fiyatı.
Normalde üç bin beş yüz lira adet fiyatı ama Hepsi Hobim kanalının selamıyla gelenlere üç bin T L kardeşimiz indirim yaptı sağ olsun. Devam edelim bu şekilde. Çok güzel lepistesler.
Onlar abi Ivory, Ivory Purple diye geçiyor.
Ivory Purple.
Purple.
Ivory, Ivory Purple. Zor söyledim vallahi. Ama kuyrukları falan çok güzel. Tiger lepisteslere benziyor. Fiyatı çift.
Shift üç yüz lira abi. Onu da iki yüz elli lira yazalım sizden gelene.
Çift gel, bizden gelene iki yüz elli lira. Normalde üç yüz T L çifti. Burada Blue Dragonlar şöyle netlerse çok güzel balıklar.
Blue Dragon abi.
Dişiler de dolu maşallah. Şöyle. Şöyle bir tane erkek çok güzelmiş. Maşallah derseniz sevinirim dostlar. Burada karışık lepistesler rengarenk.
Bunlar yetmiş beş T L abi. Adı İthal.
İthal yetmiş beş T L, Sri Lanka lepistesler adet fiyatı yetmiş beş T L.
Sri Lanka diye geçiyor.
Burada guramiler ve melek balıkları. Onların fiyatı melekler.
Melekler yüz, Gromiler iki yüz abi.
Melekler yüz, guramiler iki yüz. Şöyle şuraya geçeceğimiz zaman gene kırmızı burun lepistesler.
Bunlar abi e, Kohuka diye geçiyor sanırım.
Kohuka.
Tam emin olamadım ama.
Koi değil yani. Kohuka koi mi?
Evet, Kohuka diye geçiyor.
Kohuka koi lepistesler. Çift fiyatı nerelerde bunların Furkan?
Kohaku.
Ne?
Kohaku.
Kohaku koi lepistes.
Koy. iki yüz elli lira abi işte.
iki yüz elli lira çifti. Çok güzellermiş maşallah. Burada da gene X-Large transgenetik tetralar ve Sayeler.
Sayı. Sayılar yüz, transgenitler yetmiş beş abi bunlar.
Sayeler yüz. Şöyle saye balıkları. Transgenetik tetralar yetmiş beş. Ve melek balıkları böyle. Melek balıklarıyla devam edelim.
Onlar yüz yirmi beş T L abi adet.
yüz yirmi beş lira. bir lira kadar varlar dostlar.
Hemen hemen.
Hemen hemen bir lira kadar melek balıkları bu şekilde. Ve bitkilerini göstereyim. Çok güzel bitkileri var kardeşimizin. Şöyle saksı fiyatları
yüz T L abi.
hemen hemen hepsinden var. Maşallah. Bunlar kolay bitkiler.
Evet kolay, karbondioksit istemeyen bitkiler.
Evet, karbondioksit istemeyen bitkiler. İçlerinde karidesler de var. Böyle sarı ateşler. Onların fiyatı
Onları da abi senden gelene kırk T L yazayım.
bizden gelene kırk T L. Sarı ateş şu şekilde.
Çoğu yumurtalı balıkları.
Çoğu yumurtalı. Sarı ateş karidesler. Hepsi Hobim kanalına özel izleyiciler için kırk T L. Furkan kardeşim bu kadar herhalde. Var mı göstermediğimiz?
Hemen
Çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladın.
göstermediğimiz şuraları göstermedik galiba abi.
Orayı gösterdik. Sadece altı göstermedim herhalde.
Albino çöpçüler var abi.
Albino çöpçüler. Evet. Onların fiyatı kırk T L albino çöpçüler.
kırk T L abi onlar. Ekstra da başka zaten çok akvaryumumuz boş.
Evet, şu an hemen hemen hepsini gösterdik bu şekilde dostlar. Son bir kez daha göstereyim kardeşimizin mekanını.
Şöyle geçeyim.
Çanakkale'deki bütün dostlarımı muhakkak uğramasını istiyorum. E, İşkur'un yanında, karşısında, özür dilerim.
Karşısında.
İşkur'un karşısında, Migros'un yanında, adresi zaten girişte vermiştim. E, kart üzerinden göstermiştik. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık.